Ozan Süper App, Dijital Yol programını sunar.
Genel izleyici.
NTV ekranlarından herkese merhaba. Yeni bir dijital yolla karşınızdayız. Bu hafta eticaret pazarını derinlemesine konuşacağız. Digital360 CEO'su Özge Karadaş'la birlikteyiz bugün programımızda. Özge Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Renkli renkli bir program olacak. Hemen başlayalım.
Evet, bugün öyle olduk. <laughs>
Siyah beyaz olduk gerçi ama arada bir sürü rengimiz var. Şimdi eticaret pazarını biz aslında bu programda uzun uzadıya konuşuyoruz. Çok çeşitli konukları ağırlıyoruz zaten ama biraz rakamlar üzerinden geçmek isterim izninizle. Bize sektördeki son rakamları verebilir misiniz? Mesela büyüklüğü nedir? Son durum ne sektörle ilgili?
Tabii. Şimdi artık eticaret en popüler konularımızdan biri.
Evet.
Dünyaya baktığımızda eticaret satış hacmi yaklaşık 4,3 trilyon dolarlık bir hacimden bahsediyoruz. Ki özellikle gelişmiş ülkelerde bu normal ticaretin içinden e-ticaretin aldığı paylar %20-25'lerin üzerine çıktı. Türkiye'ye baktığımızda şöyle, yakın sürede Ticaret Bakanlığımızın açıkladığı rakamlara göre 2019'dan 2020'de 2019'a göre %66 büyüme gerçekleştirerek 226 milyar TL'lik bir satış hacmine ulaştık. Ki bu harcamaların yaklaşık %91'i yurt içi harcamalar, %4,3'ü de diğer ülkelerin Türkiye'den alımlarını sağlıyor. Şimdi genel e-ticaretin normal ticaret içindeki payına baktığımızda ise %15,7'lere ulaştık. Ki bu oran 3-4 yıl önce 4'lerde 5'lerdeydi.
Nasıl oldu bu peki sizce?
Tabii bu bir hani e-ticaretin büyümesine tabii ki de pandeminin de etkisi oldu.
Evet.
Yani sadece Türkiye'de değil, evet dünyada da.
Rakamlar ona işaret ediyor.
Tabii birkaç tane sebebi var. Bir kere bizim hani Türkiye'de teknolojiye yatkınlığımız, genç nüfusumuz, sosyal medyayı en çok kullanan ülkelerden biri olmamızdan dolayı bir kere e-ticarete eğilimliyiz.
Doğru.
Tabii bu pandemi de buna pozitif etkisi oldu. Çünkü günün sonunda e-ticaretteki en zor aşamalardan biri ilk defa e-ticareti deneyimlemek. Çünkü gidiyorsunuz, kredi kartınızı veriyorsunuz, kullanmanız gerekiyor. Bu pandemide kapanan insanların fiziksel mağazaya gitmemesi, bazen de gidememesinden dolayı e-ticareti bu dönemde çok fazla deneyimleyen kişiler oldu. Böyle olunca da aslında biraz zorunluluktan dolayı e-ticaretin büyümesine katkı sağladı. Ki bu ilk kullanımı da satışa dönme İlk kullanımda atlattığımız için bundan sonra e-ticaret çok daha fazla hem Türkiye'de hem dünyada büyüyecek.
Parlayan yıldız, hep onu söylüyoruz ama şimdi bu pandemi başlarken acaba bu online'dan alışveriş tercihleri kalıcı olacak mı diye sorguladık.
Kesinlikle.
Rakamlar aslında biraz kalıcı olduğunu gösteriyor. Hani siz ne düşünüyorsunuz o anlamda?
Bence de kalıcı olacak çünkü insanlar, tüketiciler e-ticareti deneyimledi. Aslında e-ticaretin faydalarını, pozitif etkilerini deneyimleme şansına sahip oldu.
Doğru.
Böyle olunca da artık hayatımız hepimiz kolaylaştırmak üzerine kurulu. Yani zaten zor, yoğun bir tempoda çalışıyoruz, yoğun bir tempoda mücadele ediyoruz. Bu yüzden en azından alışveriş alışkanlıklarımızı e-ticarete çevirerek bu dönemi daha da büyüyen bir ivmeyle e-ticareti artıracağını düşünüyoruz.
Gelen konuklarımızdan özellikle kendi tecrübelerinden yola çıkarak izleyicilerimize ya da bu sektöre gönül verenlere ya da verecek olanlara tavsiyelerde bulunmasını istiyoruz, rica ediyoruz. Şimdi e-ticaret çok büyük bir aslında başlık ama başarılı olma kriterleri var hiç şüphesiz. Hani o anlamda sizin gözünüzde o kriterler neler merak ediyoruz.
Şimdi şöyle aslında şöyle bir giriş yapayım ben. Şimdi ben ve ekibim hem marka tarafında bulduk, hem satış kanalı tarafında bulunduk, hem de hizmet verdiğimiz kategorilerden dolayı çok fazla firmayla, ürünle, sektörle çalışma şansımız oldu. Bundan dolayı da aslında bazı e-ticarette başarılı olmak için firmaların olmazsa olmazları var.
Çok güzel.
Şimdi bunlara şöyle bir giriş yapmamız gerekirse ilk etapta doğru ürünü, doğru fiyattan, doğru dijital pazarlama yöntemleriyle, doğru lojistik altyapısıyla 360 derece düşünerek planlamak gerekir. Bugün sizin bir ürününüz var, bir tane görselle bir platforma ya da bir satış kanalına yüklüyorsunuz. Maalesef ki böyle satmıyor. Yani arkada gerçekten çok fazla dinamikler var. Mesela sizin işte tekstil sektöründesiniz, elektronik sektöründesiniz, süpermarket. Ürünleriniz bellidir ama her ürünü online'da satmak için önce ürünü hangi ürünü satacağınıza karar vermeniz gerekiyor. Mesela süpermarket kategorisindesiniz, duş jeli satıyorsunuz. Çünkü günümüzde artık siz de mutlaka alıyorken bakıyorsunuzdur. Kargo bedava önemli bir kriter.
Çok önemli kriter, doğru.
Bir duş jelini sonuçta kargo bedava yapmak mümkün değil ama o ürünü nasıl paketleyeceksiniz? Kaç tane duş jelini bir araya getireyim? Önemli bir kriter. Ürünü belirledikten sonra kategorinize uygun, sektörünüze uygun teknolojik altyapıya karar vermeniz gerekiyor. Artık gerçekten manuel sistemlerle o kadar aslında kompleks bir yapı var ki arkada, manuel sistemlerle bunun işlemesi mümkün değil eğer büyük cirolara koşmak istiyorsanız. Bu yüzden de uygun teknolojik altyapıyı kurmanız gerekiyor.
Ürünü belirlediniz, teknolojik altyapıyı karar verdiniz. Sonra da nerede satacaksınız? Hangi satış kanallarında satacaksınız?
Doğru.
Şimdi günümüzde evet online'da çok fazla satış kanalı var ve hepsinin işte satış süreçleri, kargo süreçleri, finansal süreçleri birbirinden farklı. O yüzden bu kanallara girmeden önce doğru analiz yapıp ona uygun çalışmaların yapılması gerekiyor. Ürünü belirlediniz, altyapıyı belirlediniz, satış kanallarını belirlediniz. Fiyat.
Doğru. Doğru fiyatı vermek.
Fiyat da evet doğru fiyat vermek önemli ki e-ticarette ki bu Türkiye'de bu oran daha yüksek. Hepimiz daha uygun olduğu için almaya daha meyilliyiz. Bu yüzden evet e-ticarette böyle fiyat önemli bir kriter.
Evet. Özellikle perakende de bu değil mi? Daha da etkili.
Fiyattan sonra da aslında önemli konulardan biri içerik. Bugün bir mağazaya gittiniz, satış temsilcisi var. Orada aslında mağazada sorularınızın cevabını alabilirsiniz.
Doğru.
Ama e-ticarette karşınızda biri yok. Ne var? Aslında sizin içeriğiniz var orada.
Evet, ürün bilgileri, altta yazan o kriterler ya da yorumlar değil mi? Çok önemli.
Kesinlikle çok önemli. O yüzden içeriğe de çok ciddi yatırım yapmamız gerekiyor. Aklınıza gelebilecek en küçük bir sorunun orada cevaplanmış olması gerekiyor. Bunları yaptıktan sonra asıl en önemli konuya geliyor. Lojistik.
Evet.
Şimdi her şeyi doğru yapsanız bile siz o ürünü doğru zamanda eksiksiz, kırılmadan, dökülmeden tüketiciye teslim ettiremezseniz aslında yaptığınız yatırımların da negatif yönde etkilenmesini sağlar. O yüzden
Bir de istedikleri zamanda o kadar kısaldı ki o süreçler değil mi?
evet.
Hemen verdin siparişi, bir saat sonra kapında olsun istiyorsun, o kadar hızlı. Bazı
Aynen öyle. Gerçekten artık eskiden biz hani ben yıllardır e-ticaret sektöründeyim. 2 gün 3 gündü kargo süreleri. Evet. 2 güne indi, ertesi güne indi. Şu an gerçekten aynı gün bile geç.
Evet.
Yani Türkiye'de de sonuçta bu altyapının kurulması için çalışmalar sürüyor. O yüzden ciddi anlamda lojistik tarafına yatırım yapılması gerekiyor. Bu sonuçta bir yatırım. Eğer bunu kendi içinizde yani kendi imkanlarınızla bu yatırım yapılmıyorsa da işte bizim gibi firmalara, lojistik hizmeti veren firmalara bu hizmeti outsource etmenizi öneriyoruz. Çünkü bu gerçekten çok önemli bir konu.
Evet, en önemli kısımlardan biri o.
Evet.
Dediğiniz doğru. Yani bir hep derler ya, bir işletmeye de girdiğinizde sizi ilk karşılayan çok önemli. Online süreçte de daha çok özellikle ulaşıp ulaşmaması, bu lojistik tarafı çok önemli. Çok güzel bir yere dikkat çektiniz. Şimdi nasıl girileceğini ve aslında nasıl o süreci yaşamamız gerektiğini çok güzel anlattınız. Merak ettiğimiz bir başka konu mesela bu e-ticarette. Şimdi içerideki ortam hareketli. Yani buradaki rekabeti de ayrıca belki birazdan yine konuşuruz ama dışarıda işte çok önemli bir Amazon örneği var ve eminim birçok işletmede ben Amazon'da nasıl ya da ona benzer işte Alibaba olabilir. Oralarda nasıl ürünümü satabilirim?
En önemli şey herhalde size de geliyordur bu soru, değil mi?
Evet. Bu arada hani gerçekten çok güzel bir konu. Şimdi ne dedik? Dünyada eticaret büyüyor dedik.
Evet.
Ve hani Türkiye'de de büyüyor ama dünyada 4,3 trilyon dolarlık bir pazardan bahsettik.
Pazar var.
Şimdi tüketici alışkanlıkları değişiyor, bilgiye ulaşımımız kolaylaşıyor, dinamikler değişiyor, teknoloji değişiyor. Aslında bizi yurt dışında bekleyen, yani global pazarlarda bekleyen çok ciddi bir pazar var. Ama o kadar kolay değil tabii ki de. Hani biraz önce bahsettiğiniz satış kanalları dünyada devler var. Bu saydıklarınız gerçekten dünyada devler. Şimdi siz ürününüz evet global pazarlarda satmak güzel bir proje ama nasıl satacaksınız? Bunun için aslında çok daha detaylı araştırmalar yapılıyor. Hangi ülkeye satacaksınız? Hangi ürünü satacaksınız ve hangi iş modeliyle satacaksınız? Birkaç tane iş modelinden bahsedeyim ben size.
Çok iyi olur.
Şimdi ürününüz var. Bir satış kanalında ürünlerinizi toplu olarak satabilirsiniz. Gidersiniz orada mağaza açarsınız ve ürünleri talep usulüyle alıp aslında ürünlerinizi sipariş usulü satabilirsiniz. Bu bir model. İkinci model, bu model nispeten daha kolay. Stok maliyetine girmeden Türkiye'den bu bahsedilen platformların bazılarında mağaza açıyorsunuz, ürün açıyorsunuz. Her sipariş geldikçe Türkiye'den gönderimini yapıyorsunuz. Ki biz şu anda mesela hani bu yurt dışına satışı kolaylaştıran bir yazılım ortaya çıkardık. Bugün Türkiye'de satıyor gibi ürünlerinizi bizim platformumuza yükleyerek siz ürünlerinizi Türkiye'ye satıp arkadaki tüm mikro ihracat süreçleri, satış, pazarlama süreçlerini biz sizin için yapabiliyoruz ve PTT kanalıyla da beraber bunların hepsinin gönderimini yapabiliyoruz. Şimdi ne bahsettik? Detaylı analiz. Çünkü yurt dışında, yani global satışta yatırımınızın etkilenmesi daha kolay. Yani risk kesinlikle.
Daha risk faktörü daha fazla çünkü, değil mi? Büyük piyasa normal.
Rakipleriniz ne yapıyor? Siz ne yapıyorsunuz? Hangi finansallarla ürünü satışa çıkaracaksınız? Çünkü günün sonunda ürünü bir kargo maliyeti var, lojistiği farklı. Biraz önce bahsettiniz Amazon gibi kanallarda mesela buradan göndermek yerine aslında Amazon'un ilgili ülkelerde ürünü göndermiş olmanız gerekiyor. Stok maliyetiniz ne olacak gibi konular aslında yurt dışı çok heyecanlı bir konu. Çok büyük pazar var.
Evet.
Buraya doğru adımların atılıp girilmesi lazım. Bunları yaptıktan sonra da iş bitmiyor aslında. En önemli konulardan biri pazarlama. Bugün çoğu satış kanalında satışların %80'i ilk iki sayfada geliyor. Mesela siz bir gömlek satın alacaksınız.
Evet.
Ne yapıyorsunuz? Giriyorsunuz satış kanalına, gömlek yazıyorsunuz.
Doğru.
İki sayfa, belki üç sayfa hani gibi limitli geziyorsunuz. Ve araştırmalar diyor ki satışların %80'i ilk iki sayfadan gelir.
Doğru. Doğru. Sonrasında sıkılıyor insan galiba, değil mi?
Evet.
Evet.
Ama o iki sayfada nasıl olacaksınız? Çünkü sizden önce Çok fazla çok fazla satıcı var ve o satıcıların ciddi anlamda yorumları var ki siz de muhtemelen satın alma yaparken ilk ne yaparsınız?
Öne geçmek lazım. Doğru.
Yorumları okursunuz.
Yorumlara bakıyorum kesinlikle.
O yorumları kazanmak da çok zor ve değerli. O yüzden arkada o ilk iki sayfaya çıkmak için neler yapmalıyımı çok detaylı çalışıp planlamak gerekiyor.
Sizce neler yapalım o zaman? <laughs> Hemen sonra.
<laughs> Sizce neler? Şimdi bir kere stratejiyi doğru kurup bütün teknik altyapıyı, işte lojistik süreci, her şeyi hallettikten sonra bir tane örnek vereyim mesela.
Evet.
Bir satış platformunda. Şimdi ne yapıyoruz? Gömlek araması yapıyoruz. Şimdi gömlek araması bu kadar milyonlarca ürün varken çıkabilir misiniz? Çıkamazsınız.
Evet.
Ama şunda çıkabilir misiniz diye bakmak lazım o ilk sayfada. Beyaz yakalı, kırmızı cepli gömlek.
Evet.
Yani sizin rekabetin az olduğu, yorumların az olduğu arama hacimleri, arama kelimelerini bulup onlara yatırım yapmak, yorum kazanma kampanyaları yapmak ve her şeyi yaptıktan sonra da müşteriyi memnun etmek gerekiyor.
Çok komplike bir iş işte. Yani göründüğü kadar aslında kolay değil ama imkansız değil, değil mi?
İmkansız değil, kesinlikle.
Yapılabilir ve güzel bir alan. Şimdi aslında bahsettiğiniz tüm bu süreç uzmanlaşmış iş gücüne işaret ediyor. Peki ihtiyacı karşılıyor mu mesela e-ticaretteki bu ihtiyacı uzmanlaşmış iş gücü?
Şimdi, teşekkürler soru için. Her şeyin başında şu anda en önemli konu gerçekten uzmanlaşmış iş gücü. Biraz önce bahsettik, çok ciddi anlamda bir büyüme var.
Doğru.
Pandemi bunu etkiyi daha da artırdı ve daha büyük bir eğim oldu. Şu anda Türkiye'de özellikle yetişmiş, yani uzmanlaşmış kadro yeteri kadar yok. Bu yüzden, çünkü şimdi e-ticarete baktığımızda biraz önce saydık, çok fazla konu saydık.
Doğru.
Bunların hepsinin bir kişinin yapması mümkün değil.
Mümkün değil. Evet.
Ayrıca biraz önce bahsettik yurt dışı platformdan. Bütün yurt dışı platformların dinamikleri farklı. Bunların da hepsini tek kişinin bilmesi mümkün değil. O yüzden en önemli konulardan birisi aslında bu doğru kaynağı bulmak, o ekibi doğru oluşturmak. Çünkü bunlar böyle zincirin parçaları gibi.
Doğru.
Hepsi birbirine bağlı. Bir tane, yani finans tarafında bir hata aslında sizin bütün iş modelinizi etkiler. O yüzden bu konularda firmaların gerçekten yatırım yapıp bu ekibi bulması gerekiyor. Eğer ki bu konuda da hani uzmanlaşmış kadroya ulaşamıyorlarsa da bizim gibi şirketlerle beraber aslında bütün farklı konularda insanları bir araya, ekibi bir araya getiren firmalarla çalışmasını öneririm.
Çalışabilir. Yani iş ortaklığı çok önemli, değil mi? Seçtiğiniz her ne model olursa olsun, yani içeriden karşılayamıyorsanız mutlaka doğru seçilmiş iş ortaklarına ihtiyaç var. Çünkü çok komplike bir süreç.
Kesinlikle çok önemli. <laughs>
Peki siz tam olarak yani ne yapıyorsunuz? Nasıl bir destek veriyorsunuz bu e-ticaretin o zincirinde?
Şimdi biraz önce bahsettik kompleks bir yapıdan.
Evet.
Biz 4 tane farklı kolda çalışıyoruz Dijital 360 olarak. Bunlardan biri Türkiye'de yani ve yurt dışında eticaret ve ihracat süreçlerinin A'dan Z'ye her açıdan planlanması, kurulması, yönetilmesi, arkadaki tüm süreçlerin tasarlanmasını yapıyoruz. Çünkü bugün gerçekten dijital dünyada attığınız her adım bir dijital iz bırakıyor.
Doğru.
Bu yüzden bu adımı doğru yapmak için, doğru planlamak için bütün süreçlerinizin birbiriyle tutarlı olması gerekiyor. Bir diğer konumuz biraz önce bahsettik, lojistiğin öneminden bahsettik, operasyonun öneminden bahsettik. Biz yine şu anda hani 3000 metrekare ama yakın zamanda 10.000 metrekareye çıkacak depomuzda Türkiye ya da yurt dışına satış yapmak isteyen firmaların bütün bu operasyonunu full entegre sistemlerimizle beraber yapıyor oluyoruz. Bir diğer konumuzda siz mağaza açmak istemiyorsunuz, şirket kurmak istemiyorsunuz, bunların hiçbirini yapmak istemiyorsunuz özellikle yurt dışı satış için. Bizim kendi mağazalarımız var. Hem Türkiye'de hem yurt dışında bu mağazalardan firmalarımıza destek oluyoruz.
Evet. Faydalanabiliriz.
Yani 360 derece e-ticaretle gerekli olan her hizmeti firmalarımıza sunuyoruz.
360'ın nereden geldiğini anladım.
Evet.
Başladığınız noktaya geri dönüyorsunuz ama büyüyerek anladığım kadarıyla.
Evet.
Şimdi o da çok önemli. Şimdi yani avantajları nedir diye soracağım. Şimdi çok güzel bir ifade kullandınız. Dijital iz bırakmak. Bir şekilde yani bir o ilham geldiği zaman insan kendini tutamıyor. Çoğu çevremde de görüyorum. Şimdi gençlerde şimdi daha yaygın bu durum. Çünkü yani bu parlayan yıldızın herkes farkında. Bir şekilde evden hatta bir şeyler yapıp satmaya başlayıp sonra da aman ben bir web sitesi kurayım ya da bir pazar yerinde mi olayım diye düşünüp tasarlayan kişiler çok fazla. Ama o dijital iz bırakma kısmı çok önemli. Yani onu da açıp öyle de hem de toparlamış olalım.
Hı hı.
Şimdi başlamak ve nasıl başlamak çok önemli dediniz.
Evet.
O yüzden yani kötü başlamaktansa gerçekten o süreci çok iyi götürüp başlamak herhalde daha iyi olacak. Ama orada nasıl bir yol alması lazım bu işe gönül verenler?
Kesinlikle. Bu arada sonuçta herkesin ürünü farklı, bütçesi farklı, yatırımı farklı.
Evet, bir de maliyet kısmı var. Doğru.
Evet. Burada sonuçta artık hepimizin bilgiye erişimi çok fazla. Yani bir sürece yanlış başlamaktansa belki 10 ürününüz var, ondan değil belki 1-2 ürünle doğru başlayıp biraz dinamiklerini öğrenip, arka planını öğrenip yani hızlı giriş yapmaktansa doğru giriş yapmak her zaman çok önemli.
Doğru, çok kolay.
Çünkü şudur, siz alacağınız, biraz önce bahsettik bu konuyu tekrar üzerine vuracağım. Alacağınız bir kötü yorum, hızlı davrandığınız için olabilir, planlı davranmadığınız için olabilir, sizin geleceğinizdeki satışlarınızdan yer.
Doğru.
Çünkü yorum her şeyin aslında satışa hani diğer Etkenlerin yanında yorum satışa vermeyi sonlandıran en önemli etkenlerden biri. O yüzden doğru adımlarla araştırarak, detaylı çalışmalar yaparak başlamasını öneririm.
Hep cesaretin altını çiziyorduk ama şimdi de temkinli olun <laughs> diyorsunuz. Peki çok teşekkür ediyorum. Bugün bizimle birlikte olduğunuz için Dijital 360 CEO'su Özge Karadaş'la birlikteydik. Evet, Dijital Yol'u noktalıyoruz. Tekrar görüşmek dileğiyle derken huzurlarınızdan ayrılıyoruz. Hoşçakalın.
Ozan Süper App, Dijital Yol programını sundu.